Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen Ali, değme yarama. Ali'nin yoluna senin
Evet, e, Yavuz e, geniş Alevi kesimleri tarafından Yavuz Bingöl düşkün olarak e, kabul ediliyor. Kendisine kimse merhaba bile demiyor. E, çünkü A K P ile işbirliği yaptığını ve A K P'li yıllarda Alevilerin devletin kapısında odacı dahi olamadığı, kapıcı dahi olamadığı, devletin herhangi bir kurumunda hiçbir e, değer görmediği herkes tarafından biliniyor. Makbul Alevi olan bir iki kişi dışında bir de Yavuz var işte devlet tarafından sevilen Alevi. E, makbul Alevi statüsünde olarak Yavuz Bingöl bu görevleri yapıyor. Peki Yavuz'la ilgili daha önce de anlattığım bir anıyı anlatmak istiyorum. Benim de sazan tarafım var. Yavuz Gezi'de en ön saflardaydı e, ve Gezi'de en ön saflarda e, olduğu için de e, daha sonra arabuluculuk yaptı falan filan. Fakat bu arabuluculuk yapanlar pek hoş karşılanmadı. Yani Erdoğan'ın ayağına gidip de e, Gezi'deki direnişi kıran ve Erdoğan'ın e, istediği hale gelmesini sağlayan bir grup insan olduğu düşünülüyor. Bunlardan birisi de Yavuz. Yavuz baktı ki e, tablo kötü. O dönem ben de e, Gezi'de çok ciddi yayınlar yapmıştım C N N'de. Fakat C N N hedefe, hedefe e, oturmuştu ve hedefe oturduğu için de e, C N N'de Barış bana dedi ki oğlum Enver seni biraz e, İstanbul'dan falan alalım. Sen Bodrum'a git. Magazin yayını falan öyle şeyler yap. Böyle yazlık yayınlar yap. Bir ay kendini unuttur. Öyledir televizyonculukta. Bazen kendini unutturman gerekir. Çünkü çok yoğun bir dönemdi. Çok ağır bir dönem yaşa-, yaşandı. Ben de hep e, Gezi'deyim. Eğer yayınım varsa yayınları Gezi'den yapıyorum veya Gezi'yle ilgili yapıyorum. Yayınım yoksa da Gezi'ye gidiyorum. Öyle bir dönem e, yaşıyoruz. E, tabii ki hedefte olmam e, normal. E, hatta o zaman size bir şey söyleyeceğim. Çok ilginç. E, Hüseyin Çelik bizi, beni de doğrudan e, aramıştı. E, ve e, şunu söylemişti. Seni de yazdık e, deftere demişti. O zaman Hüseyin Çelik çok önemli bir isim. E, ve e, yani e, çok ileri bir isim. bir, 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 bir Mayıs'ta söylemişti onu bana. Yani ilişkileri anlamanızı istiyorum. Beyefendiyle birlikte seni seyrediyoruz. Seni de yazdık deftere demişti ben e, C N N'deyken. Böyle bir tablonun e, yaşandığı dönemdeyiz. Yani anlayın e, gazeteciliği nasıl yaptığımızı, neye dair yaptığımızı.
E, o dönemde Yavuz e, baktı ki işler sarpa sarıyor. Ben de güvenilir bir isimim. Gezi'de başarılı olmuşum. Beni aradı. Ben de dostluk için e, aradı zannettim. Ya dedi ben sana programa çıkayım. Atladı geldi e, programa hakikaten. Ben de Yavuz'la konuşuyorum. Yavuz o C N N'deki programda görüntüleri vardır. Yine anlatıyor böyle falan filan. Ben de dinliyorum. Ya diyorum Gezi'ye sahip çıkan namuslu bir insan, işte anasının geleneğine de sahip çıkıyor. Sanatçı olmanın vazifesini yerine getiriyor falan filan. Ama şey meğersem orada beni kullanarak adını temize e, çıkarmaya çalışıyormuş. Beni kullansa bile borçları e, herhalde Yavuz'u bitirdi. Kişiliğinden ödün verdi, çevresini değiştirdi ve bana göre e, adının hakkını veren bir isim oldu Yavuz. E, iki isim daha var o dönem e, bu e, şeyi kaybeden, e, düşkünleşen, benim kanalımda kendisini temize çıkaran. Bir tanesi Sunay Akın. Sunay da e, şey kaybetmişti, bayağı bir itibar e, kaybetmişti. Sunay e, A K P'ye falan da çok gidiyordu, orada gösterilerini yapıyordu belediyelerden. E, beni aradı. Enver ben de geleceğim dedi. Arkadan bir de bizim Nebil Özgentürk de aradı. Onun da durumu kötüydü. Toplumda bu arabulucu olanlar lanetleniyordu falan. Ben tabii çıkarttım arkadaşlarımı. Çünkü bendeki mesele şu. Bu insanlar kötü niyetli değiller. Toplumda gerçek hedef gösterilecek isimler varken toplum için uğraşan e, isimler e, neden hedef oluyor diye e, düşünüyorum o vakit. Ben de tabii e, kendileriyle ilgili olarak elbette ki öyle bir e, şey kuşku falan e, duymuyorum. Fakat nihayetinde tablo e, şu oldu. E, diğerleri paçayı kurtardı ama e, Yavuz giderek doğrudan teslim oldu. İşte adının hakkını vermiş olan Yavuz. Bu arada e, şey Fırat hemen bulacaktır biraz sonra. E, T V yüzde bir değişiklik var. O T V yüzdeki değişiklik haberini de getireceğiz. Ama ondan önce ekranda ben bir orospuyum diyen bir sanatçıyla karşı karşıya geleceğiz. Hemen e, kısa bir anımsatma yapalım. Bu orospu meselesinden önce Türkiye'de Manifest grubu hak, hukuk, adalet e, dediği için derdest edildi. Edildi mi? Edildi. E, Türkiye'de farklı Mabel Matiz gibi ahlakı bozuyor diye gözaltına alındı mı? Alındı. Pek çok sanatçı e, bugünkü bizim de konumuz e, gözaltına alındı. Kan örnekleri bekleniyor. Kimin başına ne geleceği belli değil. Bundan sonra Fırat'ın söylemiyle daha büyük bir operasyon, daha büyük bir organizasyon bekleniyor mu? Evet bekleniyor. Buradan nerelere gidilecek, örgütlü bir yapı kurulacak mı? Evet kurulacak. Onları göreceğiz. E, ama önce şu habere e, gelelim ve devam edelim. T V yüz İsmail Küçükkaya ve Ebru Baki ile yolları ayırdı. İki programda kaldırıldı. Ee, İsmail Küçükkaya yavaş yavaş sonun geliyor. Ee, Önce Fox T V'de oynadığın sahte muhaliflik, arkadan Halk T V'de oynadığın sahte Atatürkçülük, kendi çıkarlarından başka hiçbir şey düşünmemen, halk falan meselesinde her zaman iktidarın yanında olman, insanlara aleni bir şekilde yalan söylemen, ben işte muhalifim, Atatürkçüyüm vesaire demenin sonu geldi. Biliyoruz ki senin siyasilerle çok iyi yakın ilişkilerin var. Cumhuriyet Halk Partililerle öyle duyumlar var ki Mersin'de büyük araziler aldığın yönünde duyumlar var. Bu bilgileri istersen sen teyit et, nasıl olsa yola çıkar. A K P'li çok yakın ilişkilerim var. A K P'li olan çok yakın ilişkilerini Cafer'e söylediğin, ben senin bütün işlerini hallederim dediğin biliniyor. Çok büyük paralar aldığın da biliniyor. Bunlara yönelik senin hiçbir itirazın olmadı. Ne oldu? Garibim e, Halk T V'deki çoluk çocuk pek çok insan e, yoklukla mücadele etti. Şu anda bile beş kuruş olmadan sürünüyor o insanlar. Sen Halk T V'nin başına bir iş gelecek diye tüydün. T V yüze gittin ama nihayetinde ne oldu? T V yüzde seni bir program bile taşıyamaz hale geldi. Neden? Açılışı Özgür Özel'le yaptın. Özgür Özel'le yaptığın açılış patronların işine gelmedi. İktidar tarafından uyarı aldın. Ben de sen ve sen de kullanışlı birisi olarak muhtemelen tarihin çöplüğüne gideceksin. Ama gitmeme ihtimalin de var. Belki hemen yarın bir gün bir yandaş kanal seni alacak, yeniden allayıp pullayıp piyasaya sürecek. Ama İsmail Küçükkaya ile ilgili ne söylediysem o. Milim şaşmaz. Bu adam gazeteci falan değil. Bu adam hiçbir zaman gazeteci falan olmadı. Adamın geçmişinde koca koca karanlık bölümler var. Yani o dönemleri size anlatsalar, size aktarsalar neler olur? Ben tanık değil, tam tanık e, değilim. T G R T'ye geçebilir. Ama İsmail Küçükkaya ile ilgili e, acayip e, transfer dönemleri, acayip tuhaf ilişkiler olduğu medya patronları arasında e, olduğu biliniyor. Siyasetin dizaynında kullanışlı bir aparat olduğu biliniyor. Hiçbir zaman Türkiye'de ne Atatürkçülerin sözü oldu ne de hayatın herhangi bir alanında A K P'den uzaklaştı. Yine A K P'ye kulislerle gidiyordur. A K P'lilere bir sorun bakın. Bakın bir sorun bakın. İsmail hakkında neler e, söylerler. Ama bizim garibim e, şeyi halkımızı uyuttular. Halkımız nutuk görünce Atatürk sevgisinden dolayı eline her nutuk alanı Atatürkçü sandı. Eline her Kur'an alanı dindar sandıkları gibi bu bilgiyi de buraya koyalım. Bu meseleyi göreceksiniz. Hemen kapının önüne kondu. Çıkacak. İsmail inşallah T G R T'ye gider. Ne mal olduğu orada ortaya çıkar. T G R T'de muhalif kılıklı e, çeşitli mallar zaten, e, çeşitli gazeteciler zaten var.